Hoş geldin, hoş geldin evimize Ramazan. Hoş geldin, hoş geldin.
Selamünaleyküm Bubani Seyitleri, Malabu ve Ocağı olarak Afrika, Burkina Faso'da Ramazan ayı iftar programlarımız doğrultusunda inşallah Alperen ve Cansu Uzun Aslan ailesi adına burada kardeşlerimize iftar sofralarımızı kurduk. Rabbim böyle güzel bir hayra bizleri vesile ettiğiniz için sizlere de, sizlere, sizlerden razı olsun. Teşekkür ederiz. Bu mazlum kardeşlerimizi unutmayıp onların sofrasını bereketlendirdiniz. Onlara ikramlarda bulundunuz. Rabbim de inşallah her iki cihanda sizlere ikramlarda bulunsun. Sofralarınızı bereketlendirsin. Afrika, Burkina Faso'dan selamlar, hayırlı Ramazanlar, teşekkür ederiz.
Ramazana kavuşturan Rabbim bizi rızana ulaştır. Ve Kadir gecesiyle yuyup yıkayıp bizi bayrama kavuştur. Ey bizi Ramazana kavuşturan Rabbim bizi rızana ulaştır. Ve Kadir gecesiyle yuyup
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد في العالمين إنك حميد مجيد.
Hoş geldin, hoş geldin evimize Ramazan. Hoş geldin, hoş geldin gönlümüze.